Duydum ki bizi bırakmaya azmettiriyorsun. Etme. Başka bir yar, başka bir dosta meylediyorsun. Etme. Sen ya adeller dünyasında ne arıyorsun yabancı? Hangi hasta gönüllüyü kastediyorsun? Etme. Çalma bizi, bizden bizi. Git ellere doğru. Çalınmış başkalarına nazar ediyorsun etme. Ey ay, felek harap olmuş, alt üst olmuş senin için. Bizi öyle harap, öyle alt üst ediyorsun. Etme. Ey makamı var ve yokun üzerinde olan kişi. Sen varlık sahasını öyle terk ediyorsun. Etme. Sen yüz çevirecek olsan, ay kapkara olur gamdan ayın devini yıkmaya kast ediyorsun. Etme. Bizim dudağımız kurursa kuruyacak olsan. Gözlerimiz öyle yaş dolu ediyorsun. Etme. Aşklarla başa çıkacak gücün yoksa eğer. Öyleyse aşka ne diye hayret ediyorsun. Etme. Ey cennetin ve cehennemin elinde olduğu kişi. Bize cenneti öyle cehennem ediyorsun. Şekerliğinin içinde zehir zarar vermez bize. O zehiri, o şekerle sen bir ediyorsun. Etme. Bizi sevindiriyorsun. Huzurumuz kaçar öyle. Huzurumuz bozuyorsun. Sen mahvediyorsun. Etme. Harama bulaşan gözüm. Güzelliğinin hırsızı. Ey hırsızlığa da değen. Hırsızlık ediyorsun. Etme. İsyan et ey arkadaşım. Söz söyleyecek an değil Aşkın baygınlığıyla Ne meşk ediyorsun?